İzmir'deyiz. Geleceğini Kuran Genç Kadınlar eğitim programları kapsamında bu sefer de veri girişi eğitimleri devam ediyor. Genç kadınlar bu eğitimden son derece umutlu bir şekilde katılım sağlıyorlar. Katılım oranlarını çok çok yüksek bulduk. Hatta bekleme listeleri olduğunu gördük.
Veri giriş elemanı kursu için buradayız. Kursumuzun içeriğinde Excel, S Q L e, ana başlıklardan oluşuyor. Geleceğini Kuran Genç Kadınlar Projesi kapsamında e, on sekiz yirmi dokuz yaş arası kadınlardan oluşan kursumuzu heyecanla başladık ve heyecanlı bir şekilde devam ediyoruz. Ama durum şu değilse, ortalaması ortalamasını almak gibi bir şeyler değilse rakam da olsa varchar diyebiliriz onun için.
Merhaba, ben Deniz.
Adım Göksu.
İsmim Büşra.
Geleceğini Kuran Genç Kadınlar eğitimi kapsamında şu anda veri giriş eğitimi alıyorum.
Eğitimimde ileri Excel, S Q L programlarını öğrenmekteyim.
Sosyal medyadan ulaştım buna.
Geleceğini Kuran Genç Kadınlar Projesi'nde yer aldığım için çok mutluyum. Bunu teşvik eden herkese çok teşekkür ederim.
Devam eden eğitimler ve gelecek tüm eğitimler ve fırsatlar için Geleceğini Kuran Genç Kadınlar hesaplarını takipte kalın.